Kısaca anlatıyorum. Bir kişi yılanın başı oluyor. O kime değerse değdiği kişi arkasına yılanın kuyruğu olarak ilave ediliyor. Oyun bu şekilde devam ediyor. Oyunun galibi yok. Yılanın başı Helin oluyor. Helin kime değerse diğeri Helin'in arkasına takılıyor ve bir yılan oluşturuyoruz. Helin yılanı bölmüyorsun yalnız, kıvrılarak herkesi yakalamaya çalışıyorsun. Buradaki amaç çok koşturmak değil. Yani hafif tempoda bir spor yap. Onun için yakalanmamak için de çok direnmeyin. Peki Helin, başlıyoruz. Düdük sesiyle başlıyoruz. Evet. Evet. Şu sarı çizgiyi çıkmıyoruz. Çıkan dışarıda kalıyor zaten. Evet. Atam adama takılıyorsun eline. Evet. Evet. Evet, yılanın diğer parçaları da deyince takılıyorsunuz. Çıkan dışarıda kalıyor. Emirhan. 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 Yakalan artık. Yakalan artık diyorum. Evet. Evet. Evet, doymuş arkadaşınız. Atama sen devam ediyorsun. O doymuş. Doğukan takıl. Evet, doydum deyip çekilebilirsiniz.
Meleğe de değdi. Ben öyle bilmiyordum.
Doydum deyip Umut yakalan artık.
Emirhan dışarıda.
Umut çıktın. Evet, çıkanlar kenara geçiyor.
Hayır. Eren birinci oldu. Eren doydun mu?
Evet. Eren, koşma o kadar yakalan. Evet.
Oy.
Evet, evet.
Allahu Ekber.
Kuyruk. Erşen kuyruk ya. Sıkıştır beni. Erşen doydum.
Arda yakalamadı. Arda yakalamadı. Peki.
Ben
Evet, yılanı görelim. Nasıldı? Tamam, sen de arkaya tak. Peki, arkadaşlarınızı alkışlıyoruz. Eşler topları birbirlerine atıyor. Her isabetli atış ve karşı taraftaki kişinin tutmasıyla her iki eş de bir adım geriye çıkıp tekrar karşısındaki arkadaşını atıyor. Daha sonra karşıdaki tutarsa yine bir adım geriye her ikisi de adım atıyorlar. Topu düşürdüğünüz an olduğunuz yerde kalıyorsunuz. En uzak mesafeye atan arkadaşlarımız kazanmış sayılır. Anlaşıldı mı?
Evet.
Evet. Şöyle şurayı bir düzeltelim. Erkekler azıcık böyle öne geliyor. Evet. Sorusu olan var mı? Söyle tamam.
Ben de kazanacağımıza eminim.
Hayır, topu düşürdüğümüz
Kazanacağımıza.
anda hazır ol vaziyette bekliyoruz. Evet. Emirhan arkadaşına ver topu. Ben o taraftakine verdim topu. Şuraya gel Emirhan. Evet. Hazır mıyız?
Evet.
Evet, düdük sesiyle birlikte başlayacağız. Sert atmayın topu, birbirinizin yüzüne gelmesin. Hazır. Evet. İsabetli atışlardan sonra bir adım geriye geliyoruz.
Öyle. Böyle
Evet.
Hadi. Yakala çok.
İsabetli atışlar yapmanızı bekliyorum. Evet, düşüren hazır olda bekliyor.
Baksana ekranlar.
Evet.
Ah, Umut niye çıkamadı?
Evet. Kaç kişi kaldı? Tamam, olsun, tuttu. Düşmedi yani.
Doğukanlar kazandı.
Evet, en uzak mesafe. Herkes olduğu yerde kalıyor. Doğukan gel.
Geri geldi.
Evet. Doğukan gel. Aylin. Evet, Doğukan'la Aylin'i alkışlıyoruz.
İkinci mesafe ben de Arda.
Evet, tamam, ikinci uzaklıktaki kim?
İkinci mesafe ben de.